Bir tane pipetten bir şey olmaz dedi yedi milyar insan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evet, bu söz beni gerçekten düşündürdü. Ve biraz önce konuklarımıza bu pipet benimmiş gibi yaptım ama <laughs> çünkü barımızda var.
Ben getirdim.
Evet, bunu şimdi sen getirdin, daha çok getir.
Yani evet, bundan sonra zaten <clears throat> şöyle diyebiliriz büyük bir ihtimalle. Mehmet de bahsetti. beş R standartlarından en az birini kullanarak PartyTube gündelik hayatına devam edecek bundan sonra.
Evet, biz bebek adımları atarak bu beş R'den bir tanesini hep yapmaya çalışacağız.
Hah.
Şimdi ben bu beş R'leri öğrenmek istiyorum.
Tamam. Bunlardan bir tanesi pipet demeyeceğim. Sadece respect. Yani bunları saygıya bağlayabiliriz. Hepsine zaten kullandığım bütün elementlerin hepsine saygı duy. Tekrar düşün. Azalt. Azaltabiliyorsan bir şeyi azalt ya da geri dönüştür. Yani posasını, çöpünü, her şeyini tekrar kullan ve dahil et. Yani waffle seviyorsan şöyle düşün. Waffle'ın da hiç çileğin yamuk yumuk olduğunu gördün mü?
Hayır.
Hiçbir muzunun karardığını gördün mü?
Waffle'cı hep böyle en güzel olanını kesip en güzel şekilde yapıyor.
Aynen. Yani bu zaten bir pazarlama tekniği olarak kullanılıyor. Ya kullanma ya da kötüsünü de kullan. Kötü gibi düşündüğünü kullan. Mesela limon, portakal, kavun, karpuz, barda kullandığın her şeyi bir kere daha gözden geçir.
Hı hı.
Bunu acaba değerlendirebilir miyim? Markete gittiğinde elle seçiyorsun. Elle seçtiğin şeylerden mesela en iyisini mi arıyorsun? Yoksa direkt dolduruyor musun? Bu tekrar düşünmeye bir örnek.
Hı hı.
Hani barlarda bunu yapıyor muyuz? Tedarikçilerle görüşürken satın alma prosedürlerinde halden mi alıyorsun? Marketten mi alıyorsun? Direkt üreticisinden mi alıyorsun?
Hı hı.
O mal sana neyle geliyor? Çünkü atıyorum kasa kasa geliyorsa ve kasayı geri almıyorsa o kasa ne oluyor?
Evet.
Öyle düşün.
Hı. Olanları düşünmek ve bunların a, kullanılabilir mi, tekrar başka bir şekilde bu azaltılabilir mi diye bu iki R mesela bu, bunlar.
Ha, evet, mesela tedarikçinden şey alıyorsun. Lime alıyorsun.
Hı hı.
Lime sana bir içeri bir dışarı sadece çöp çıkmayacak şekilde kasalarla, kutularla gelebilir. Sadece o sana ait bir kasa olur.
Hı hı.
O kasayla gelir, o kasayla geri döner. Bir içeri bir dışarı sistemi yapabilirsin. En basiti bu. Mesela buz. Ya buz dediğim zaman aslında bir, iki, üç, dört, beş, beşini birden içine koyuyor. Çünkü buz Türkiye'de değil sadece, dünyada kullanılmasını bilinmeyen, en iyisini kullandığını düşünen insanlarla dolu. Ve öyle bir şey yok.
Hı.
Burada mesela sizin Mehmet'in söylediklerini söyleyerek söylüyorum.
Evet.
Mesela geliyor, bu video çekilirken buz burada halihazırda kovada oluyor.
Evet.
Ee, o bir zaten buradaki ısıya maruz kalıyor. Sonrasında birazcık erimiş oluyor değil mi?
Eriyor mesela burada.
En kötü senaryo.
Evet, aynen dibi, dibi sulanıyor.
Bunu barlar ne kadar yapıyor biliyor musun? Bir günde ortalama üç yüz, iki yüz, üç yüz kokteyl tüketen bir, yani satış yapan bir restoran barın Ne kadar buz tükettiğini biliyor musun?
Hayır.
Ne kadar buzun eriyip çöpe gittiğini biliyor musun?
İşte aslında sular akıp gidiyor değil mi? Yani musluğu açık bırakmışız gibi bir şey oluyor yani.
Aynen. yetmiş litre gibi düşün günlük. yetmiş litre su çöpe gidiyor hmm. ve buz giderleri e, şey gibi değil. Ya mesela yağmur giderleri barajlara geri gidiyor ya dönüşümle beraber.
Hı hı.
Restoranların buz giderleri, lavabo giderleri, temiz su giderleri. Yani kahve makinesinin temiz su gideri de var mesela.
Hı hı.
Bulaşık makinesinin temiz su gideri var. E, buz ünitelerinin temiz su giderleri var. Bunların hiçbiri geri dönüşüme gitmiyor. Yani çünkü biz restoran sistemlerimizi, bar sistemlerimizi, mekan açma sistemlerimizi, lavabo giderlerini genellikle temiz su giderine bağlamıyoruz.
Hı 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 hı.
Logara veriyoruz. Çünkü mekan yapımları da hep tek gidere bağlandırıyor.
Her şey çöpe gidiyor yani. Sular çöpe gidiyor.
Burada tekrar düşün mesela. Onun sadece buz giderini bir tane kovaya koysan, yine hani başa çıkamayacaksan, kovadaki şeyi akşam paspasını öyle yap, çiçeklerini onunla sula.
Hı hı. Evet, çöpe gideceğine o bir sürü su diğer alanlarda da kullanılabiliyor çünkü.
Çöpe gideceğine en az bir kere daha kullan. En az bir kere daha kullan.
Hı hı.
Yani buradan onu söylüyor. Ya son...
Reuse oluyor bu da. Tekrar kullan.
Evet, azaltmak için, azaltmak için ne yapabilirsin?
R'ler, R'leri tek tek. <laughs> Tekrar bir düşünürüm. Hmm.
Kovaya hemen koymazsın.
So, so, sıcak bir yerde tutmam yani.
Tam
Eriyecek bir yerde tutmam.
Hı hı.
Soğuk soğuk tutarım. Kullanacağımda çıkarırım.
İşletmeler ne yapabilir? İşletmelerin buz ünitelerinin koruyucu kapağı olabilir.
Hı hı.
Isıyı daha az gelmesi için, erimesini azaltmak için.
Erimesini azaltacak.
Ya da azar azar tezgahına buzu çeker. Kova bu kadar büyük diye kovayı sürekli buzla doldurup kullanılmazken bekletmez.
Hı hı.
Azar azar koyar. Hep taze buzu olur. Taze buz ne demek? Buz makinesinin çalışma sistemi şöyle oluyor. Sıfır derecede su donuyor. H iki O zaten.
Hı hı.
O içinde bu iğne deliği var. Son kalan oksijenini içinden alıyor ki buz şeffaf olsun.
Hı hı.
Alta düştü buz.
Çıkır çıkır ses gelir.
Çıkır çıkır ses geldi. Kürekle aldın mesela onu. Onu almanı sağlayan buzun sıfır derece olması. Yani birbirine yapışmıyor. Tam donuk değil anlamını taşıyor.
Evet.
Bunu bazı mekanlar barının içinde o buz makinesinde tutuyor ve kokteylin içine bunu koyuyor. Onurcan anlatmıştır. Shaker'dan kokteyl çıktığı zaman eksi bir ile eksi üç derece arasında çıkıyor. Sen bunu sıfır derecelik buza koyarsan üçüncü yudumun otomatikman sulandırılmış kokteyl olmaya başlar.
Hı.
Zaten kokteylin raf ömrünü de korumak için sen difrizden yeni çıkan buzu, yani eksi on sekiz dereceye sahip buzun üstüne eksi bir dökmen lazım. O zaman yedi dakika içinde birinci yudumla onuncu yudumun aynı tatta olur.
O zaman buz makinesindeki buzları buzluğa mı atmaları lazım?
Evet.
Hı.
Buz makinesinden buzluğa, buzluktan tezgaha azar azar.
Buz makinesinden buraya koyup çözüldükten sonra sulanırsa da bir anlamı yok.
Evet, o zaman da çöp oluyor zaten yine.
Tekrar düşündük, azalttık. Saygı duyuyoruz. Yani çünkü o zaman buz, buzumuz difrizdeyse buz makinesinin şartelini de kapatabiliriz. Yeterince buzumuz varsa.
Boşuna çalışmamış ve elektrik tüketmemiş de olur.
Evet. Yani burada sadece buz üzerinden...
Nasıl öğreniyorum? Arkadaşlar hiç benimle ilgili iltifat yazabilir misiniz aşağı? Her şeyi ne kadar kolay anladığımla ilgili.
Ya bilmiyorum.
Teşekkürler.
Mehmet'le Tolga gelip burayı denetleyeceklermiş <laughs> arada.
Evet, beni denetleyeceklermiş. Ya kim onlar beni denetliyor? Aa! Ben orada misafir var diye şey etmedim, bir şey demedim ama yani bilmiyorum. Şimdi ben barımı bir ip gibi dizeceğim bütün barmenleri.
Heh.
Hepsi bir güzel yapacaklar, utanacaklar.
Şunları burada...
Aa diyecekler ne olmuş Firuze PartyTube'un barına.
Bak özellikle bunu ip gibi dizebilirsin. Bu ip gibi olabilecek bir çocuk.
Evet. Şimdi barmenleri şuraya dizelim de iyi dinlesinler.
<laughs>
Devam et Yiğitcan'cığım. Dinle dinle.
Evet. Burada hikayeyi anlayabildik. Tabii ki daha farklı yerlere getirebilmek için kullanmamız gereken şeyler var.
Ben anlıyorum.
Mesela tüketimi azaltabilirsin. Kokteyl menüsünü burada yapıyorsunuz. Bir kokteyl yapıyorsanız onun çöplerinden bir tane daha yapın. Mekanların işletim sistemlerinde de eğer ki zaten menünüzde on kokteyl ya da sekiz kokteyl olacaksa dört kokteyl taze meyvelerle olsun. dört kokteyl de geri kalan dört kokteyl de onlardan atıklarından yapılsın.
Hmm. Atık nasıl kullanılır ki ama ben bunu da anlayamıyorum mesela.
En az bir atık böyle kullanılır.
Bu nedir?
Bu sizin çöpünüzden geçen hafta topladığımız bütün limonların, portakalların, kabuklarının kurutucuya atılmış hali.
Hmm. Yani barlarda barmenler elmayı kestiler. Mesela biz burada garniş yaptık. O garnişlerin kenarları böyle böyle yapılıyor ya. O yaptıklarını bir kapta biriktirecekler.
Hı hı.
Sonra
Blender'dan geçirip kurutma makinesine atacaklar.
çok lezzetli. Bence bunu bence bunu satmalıyız.
Çatır çutur ses geliyordur.
Onurcan bunu düşünür. Cimriyor şimdi.
Bak şimdi sıfır T L'ye mal etsek, bunu bir liraya satsak, paket ambalaj elli kuruş da oradan bir seksen falan.
Çok güzel. Yani atıktan bunun, bar atığının böyle bir şeye dönüşüyor olması gerçekten neden bunu yapmıyorsunuz yahu dedirtecek.
Bence ya evet ve aslında sadece bunda da değil, çünkü atıyorum iki yüz kokteyl tüketimi olan bir mekanı düşünürsem bunlardan çok var.
Hı hı.
Yani onun için sadece bu da değil. Bunu tincture yapacaksın, şurup yapacaksın, limonata yapacaksın.
Ne yapılır mesela? Başka ne yapılır?
Ya da bunları çıkartacak malzeme kullanmayacaksın. Mesela ben bugün onu göstereceğim. Hiç limon kullanmayacağız.
Göster.
Bu falan. <laughs>
Bu su değil mi?
O su değil.
Nedir bu?
O aslında limon suyu varyasyonu. Yani iç
Niçin kullan? Ben ne için kullanacağım bunu?
limon suyu yerine,
Limon, yani limonu sıkmak yerine bunu mu kullanacağım?
evet. Yani çünkü sürdürülebilirlik farkındalığı gerçekten önemli. Ama bak sürdürülebilirlik Adı altında yani daha her şeyini kullandım bak diye düşünüp daha fazla tüketime neden olması var. Çünkü atıyorum pazarı arttırıyor. Senin için yine bir üretim yapılıyor ve tekrar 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 doğaya zarar veriyorsun. Yani senin dükkanına limon geliyor, sıkıyorsun, posasını işlemek için de bir enerji harcıyorsun. Blender çalışıyorsun, elektrik. Kurutma makinesini çalıştırıyorsun, elektrik. Kurutma makinesinin altına koyuyorsun, onu tekrar makineye atıyorsun, bulaşık makinesi de elektrik.
Hı hı.
Ben diyorum ki sen kırk liralık bir alım yapacaksan limon, bunu kırk kuruşa mal et ve bütün enerjinden tasarruf et.
Hı hı. Bu limon yok mu bunun içinde, gerçek limon?
Hiç yok. Bunda limon asidi var, şeker var, su var.
Ha, ben onu anlamadım. Hı. Yani ben bunu mucit gibi yapıyorum.
Şeker oranı tamamen bir limona ait, asit oranı da limona ait.
Hı hı.
Bunu istersem lime aromasıyla renklendirip ve şekillendirebilirim. İstersem limon aromasıyla, o tamamen bana kalmış. Ekstra ne aroma vermek istiyorsam. Bugün mesela ona örnek olarak bunun üzerine birazcık mandalinanın kabuğuyla yaptığımız bir şurubumuz var.
Hı hı.
Yani bunu örneklendireceğim ve maliyetlerini de söyleyeceğim. Kabataslak istiyorsan direkt kokteyl yapmaya başlayalım.
Hadi yap, ben merak ettim gerçekten.
Aynen. Buzlar birbirine yapışıyor değil mi?
Evet, bazı buzlar full yapışmış.
Şoklu yani.
Evet, bak.
Evet. Tam olarak istediğimiz de bu zaten.
Şu an bardağımız soğuyor.
Süper. Okey. Yok, soğumuyor. Direkt bunu öyle yapacağız. Çünkü aslında zaten soğutma işleminde kullanılan buz da çöp.
Ha, böyle yapacağım.
O suyu yine çöpe atıyorsun.
Doğru. Ben burada böyle döndürüyorum, suyunu süzdürüyorum mesela.
Aynen. İlle bardak soğuk olsun istiyorsan koy buzdolabına.
Hı hı.
Halihazırda çalışıyor. Şimdi biz bu varyasyonu kullanacağız.
Bunu.
Birazcık da kabuklardan, çöpten kullandığımız o turunçlarından aroma vereceğiz.
Hı hı.
Üstünde tonikle tamamlayacağız.
Okey.
Tamam. Sana yanımda tarif, reçete getirdim.
Reçete getirdin.
Solüsyonun tarifi kırk beş gram sitrik asit, yirmi beş gram şeker ve bir litre su.
Ve o karıştırıyoruz. Bir kaynatıyor muyuz? Bir şey yapıyor muyuz? Sadece karıştırıyoruz.
Evet. Ve şeyi düşünebiliyor musun? Bunun maliyeti sana kırk kuruş.
Nasıl yani? Toplamının mı?
kırk kuruş. Su arıtmadan geliyor zaten.
Hı hı.
Şekerin şeyine bakıyorsun.
yirmi beş gram şeker.
Ha, aynen. sıfır nokta beş T L'ye geliyor kırk beş gram sitrik asit.
Evet, şimdi şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bunu evinizde de yapabilirsiniz. Gerçekten <laughs> tarifi buraya yazalım, aşağıya da bırakalım.
Ee, evet yani aşağı yukarı zaten örnek bir şey söyleyeceğim için. Şimdi hepsini koyarken maliyetlerini söyleyelim.
Hı hı.
Ondan sonrasında da
Nasıl bize hem de maliyet açısından ne kadar düşürdüğünü de görmüş oluyoruz.
evet, normalde atıyorum biz şimdi bir tanesine şey yapalım. Bu ne? Mandalina. Mesela mandalinanın zaten evde yiyorsun.
Hı hı.
Kabuklarını atmadığını düşün. Yani bunu şöyle küçüklük hikayesinde mandalinanın kabuğu güzel koksun diye sobanın üstüne koyuyorsun ya.
Evet. Hı hı.
Bunu barda, restoranda geri dönüşüme dahil edip şurup yapabilirsin. Şekerin kilosu üç doksan beş.
Mandalina kabuğu bedava, su bedava. Bunları kaynattığın zaman mandalina şurubu yapabiliyorsun. Birazcık daha asidik olsun istiyorsan daha farklı aroma. Yine yirmi kuruş koyarak içine sitrik asit dört lira on beş kuruşa kendine mandalina şurubu yapabiliyorsun.
Hı hı.
Benim dediğim bir litre bu arada.
Evet.
Bu değil.
Gerçekten inanılmaz. E, zaten oran verdiler ya biraz önce, şu kadar maliyetler yüzde on dört düştü falan.
Aha. Aynen.
Böyle kullanıldığında tabii ki düşer.
Ki bir de tabii bunlara çevrildiği zaman aslında yüzde seksen kârdasın. Mesela mandalinanın kabuklarıyla bu şurubu yaptım demiştim sana. Bundan birazcık içine aroma vereceğim. Ha dedim ya sana e, solüsyonun içine ben ekstra aroma koymadım.
Tamam.
İstersen portakala dönüştürebilirdim. İstersen greyfurt'a, lime'a, limona.
Bundan katarak mı dönüştürecektin?
Evet. Hayır, bundan da koyabilirim. Direkt kabuklarının yağını da içine aktarabilirdim. Ya da doğal aroma da ekleyebilirdim.
Hmm.
O bana kalmış. Şimdi de sana kalmış.
Aynen öyle. Şey, sitrik asit, bu arada turşusunu kuran insanlar bunu bilecektir. Limon tuzu oluyor. Ee, şey, reçelini, limon, şeyini yapanlar, yani marketten alınan bir şey bu. Böyle gidip nalbura <laughs> falan gitmiyoruz yani.
Marketten marketten alınabilecek bir şey.
Evet.
Sitrik asit eşittir limon tuzu. Çok azıcık böyle bir şey yaptım. Ee, iki bar kaşığı, aynen.
İki bar kaşığı.
İki bar kaşığını da çok doldurmadım özellikle. Şimdi e, diğerini de bergamotlu yapayım.
Hı hı.
Mesela bergamotların tam sezonuydu. Orada kabuklarını atmadık, posalarını atmadık. Ondan ufak bir aroma yaptık. Bu da bergamotlu olsun.
Bunu da koklayayım.
Kokla.
Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel. Başka bir şey var mı içinde?
Hı, çöp.
Yani atık yani bu gerçekten.
<laughs> Aynen, direkt atık.
Yani bergamotun kendiyle de yapmadınız bunu.
Yok, hayır. Ee, e, beş siyen, beş siyen bence içine koyalım.
Ben illa soruyorum. <laughs> Tamam.
Şimdi şöyle olacak. Bu benim için ideal tatlılığa sahip olacak.
Hı hı.
Sen tabii ki istersen birazcık daha tatlandırabilirsin. Kendi yaptığın cordial'larla.
Cordial ne?
İşte bunlar çöpler.
Çöp.
Çöp şurubu.
Çöp şuruplarımız.
Evet, çöp şurupları.
Şimdi tonik katacağız bunun üstüne. Şimdi ben toniği kattıktan sonra tadına bakacağım tabii ki.
Evet. Ben şimdi... Evet evet tabii ki. O pipet vereceğim sana zaten şey olmasın diye.
Hı hı.
Bundan sonrasını pipetle yaparız direkt. E, bunlar ya yemeklerle de çok rahat uyum sağlayabilir.
Evet, güzel bir meşrubat.
E, bu buğday sapından yapılıyor.
Hı hı. Buğday sapı pipeti.
E, biliyorsun işte cam, metal, bambu, makarna, kağıt.
Evet, bir sürü çeşit pipet var.
Biz şu anda buğday sapını öneriyoruz. Yani bambu çok maliyetli, kişiye özel, yıkanamıyor.
Hı hı.
Çünkü emiyor, yaşam var onun içinde hala. Tekrar bütün bakterileri emdiği için sağlıklı değil. Cam, metal pahalı ve e, tekrar kullanması zor. Onu da içini sağlıklı temizleyemiyorlar. Bardak, yani bar operasyonlarında ultra zor.
Yani kendin evinde pipet kullanan bir insansan cam ve metal aslında güzel, kişisel.
Evet, kişiselse okey. Makarna tadını değiştiriyor.
Kağıt üstünde yapışkanlar var. Yani kimyasal yapışkanlar var. O da zaten seni bir süre sonra zehirleyebilir. Onun için onu da tavsiye etmiyoruz. Şu anda buğday sapı e, en kaliteli, en ucuz çözüm olarak geliyor.
Hmm.
Bu mesela şey seçilmiş artık. Eskiden mesela buğday sapları kırılıyordu, çok ince oluyordu.
Hı hı.
Onu da güncellediler.
Daha şu, şu an daha evet ben de ona vurdum.
Evet.
Bazen böyle tutuyorsun yamuluyor.
Aynen. Bunu birazcık pipetle, e, pipetinle karıştırarak yeterli. Benimkine de koyabilirsin. Hafif pipetle karıştırarak bir tadına bakalım. Senin için okey mi değil mi? Bak mesela kırıldı, koptu ucundan. Bir bak bakalım.
Bakıyorum.
Hı
Yo, çok güzel.
hı. Tatlılığı falan güzel değil mi?
Biraz ay pardon.
Ekşi mi?
Biraz ekşi.
Tamam, bir tık daha koyalım. Seninki bergamotluydu. Mesela o zaman seninkine bir buçuk bar kaşığı koyalım. Ya da iki koyalım.
Elini korkak alıştırma. Sen de Onurcan'ın kardeşisin.
Ha, e, yok.
Yarım bar kaşığı, iki gıdım bar kaşığı
Hayır. Şöyle az tatlının çözümü var.
var.
Çok tatlının çözümü ekstra arttırmak. Tuzlu gibi hikayelerden düşün.
Doğru.
Aynen. Benim için bu okey ama.
Cimri cimri bunlar.
Ay bak sana bir de sizin şu çöplerden yaptığım benim cipsten de üstüne bir tane koyalım. Pairing gibi olsun. Bayağı havalı.
Şerefe canım.
Şerefe.
Sürdürülebilir barlarımızın şerefine.
Geleceğin bar dünyasına içiyoruz.
Evet.
Bak mesela ben bunu yemekle falan çok net eşleştiririm.
Gayet lezzetli.
Bunu üstüne ardıç atabilirim. Ya da bu çöpleri ardıçlarla yapabilirim. O zaman zaten bize direkt alkolsüz kokteyl trendlerine yönlendirebilir yani direkt.
Bunu hangi yemekle eşleştirirsin?
Hepsiyle. O bana, bana kalmış. Hangi aromayı daha fazla vermek istiyorsam atıyorum bunları biberiyeli aromalı da yapabilirim.
Hmm.
Bahçemde lavantalar vardır. Yerlere düştü düşecek falan içine atabilirim. Gel biraz bahsedeyim istiyorsan.
Çok güzel. Bahset tabii ki ama e, başka videoda da bahsedebiliriz bunlardan.
Hı. Hı. Ben o zaman eve gideyim. Onurcan'a bahsedeyim.
Bence Onurcan'a bahset. Çünkü Onurcan bakalım bu barda bu eğitimi ben aldıktan sonra ve bunları bildikten sonra burada neler yapacak.
Hı.
Hmm.
Heyecanla bekliyoruz.
Vallahi bak sen gidiyorsun ama üzülecek.
Ben ben
PartyTubecular üzülecek.
ee, görüşürüz.
Üzülüyorlar. Üzdü. Görüşürüz. Arkadaşlar Yiğitcan'ı bu kadarlık çalabildim. Yapacak bir şey yok ama çok fazla şey öğrendim. Ben bunları bir sindireyim. Bu bardaki bu değişim ne olacak? Bunu bir düşüneyim. Başka videoda görüşürüz.